A B C üçgeninde A B eşit A C ve G ağırlık merkezidir. B G dik C G ve alan B G C eşit dokuz santimetre kare ise A G uzunluğu kaç santimetredir? A B A C eşit. A B C ikizkenar üçgen veriliyor. Şu G ağırlık merkezidir. Aynı doğrultuda uzatalım biz A G'yi ve bu yükseklik olur. Aynı zamanda bu A H diyelim. Yükseklik ve kenar ortay olur. İkizkenar üçgen olduğu için B H H C'ye eşittir. Şu G H'a biz X dersek A G iki X bizden istenen olur. iki x'i bulacağız biz. Şimdi G B C üçgene dikkat ederseniz burada muhteşem üç-, üçlümüz var. G H, B H, H C eşit ve her biri X kadardır. Bu üçgenin alanı bize verilmiş. dokuz santimetre kare. Eşittir bu alan bir bölü iki çarpı yükseklik x çarpı taban iki x. dokuza eşittir. İkileri sadeleştirelim. Buradan x kare eşit dokuz, x eşittir üç. Ancak cevap üç değildir. Bizim aradığımız A G uzunluğudur. A G uzunluğu iki x demiştik biz. iki çarpı üçten altıdır.